Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik dersinde matematikte eşitlik konusunu işleyeceğiz. Matematikte eşitlik konusuna buradaki soru ile başlayalım. Gördüğünüz gibi tahterevallinin sol ve sağ tarafında nesneler var. 24 kilogram ve 28 kilogram. Bu tahterevallinin dengede durabilmesi için şu sağ taraftaki nesne ile sol taraftaki şu nesnelerin birbirine eşit olması gerekiyor. Sol tarafta verilenler ne ise sağ taraftaki de onun olması gerekiyor. Şimdi sol taraftaki verilenleri toplayalım. 24, 28, 52. 52 kilogram. O zaman burası da 52 kilogram olmalı ki dengede durabilsin. Yani eşit olabilsin. Aynı şekilde burada da dengede durabilmesi için tahterevallinin sol ve sağ tarafının aynı olması gerekiyor. Eşit olması gerekiyor. 37, 9 daha 46. O zaman ne diyoruz? Buradaki nesnenin kütlesi de 46 kilogram diyoruz. Ve böylece eşit olmuş oluyor. İki işlemin birbirine eşit olması iki işlemin sonuçlarının aynı olması demektir. Bu cümleyi açıklayacağız şimdi. Evet, buradaki terazileri görüyoruz çocuklar. Sol kefesi ile sağ kefesi dengede durabilmesi için sol kefesinin kütlenin toplamıyla sağ kefenin toplamı aynı olacak, eşit olacak ki dengede durabilsin. Baktığımızda sağ kefenin şu kutunun kütlesi belli değil. Buradaki verilmeyen bu kutunun kütlesini bulmamızı istiyor. Nasıl buluruz? Bu tarz sorularda önce verilenlerden yola çıkarız. Burada tam olarak verilen ne? Sol kefe. Yani 24 ile 14'ü topluyoruz. 8, 3, 38. Yani buranın toplamı 38. O zaman buranın toplamı da 38 olmalı. Çünkü eşitliği koruyabilmemiz için. Burası 38 ise burası da 38. Peki bu nedir çocuklar? Yani ben 16 ile şuradaki kutunun kütlesini toplayınca 38 ediyormuş. 16 artı kutu verilmeyen toplamı 38. Peki toplama işleminde ikinci toplananı, şuradaki toplananı bulmak için ne yapıyoruz? 38'den 16'yı çıkarıyoruz. 8'den 6 çıktı 2, 3'ten 1 çıktı 2, 22. İşte bu 22. Şuradaki kutunun kütlesi 22 kilogrammış. Evet çocuklar, bu soruda da gördüğünüz gibi eşittir sembolü var burada. Bu ne demek? Eşitliğin şu tarafındaki işlemlerin sonucu ile bu tarafındaki işlemlerin sonucu aynıdır demek. Aynıdır. Yani bu taraf diyelim ki 48 ise burası da 48. Burası 56 ise burası da 56. Çünkü eşittir var orada. Yapmaya başlayalım. Önce ne yapıyoruz? Verilmeyen taraf bu taraf. Bu taraf ise Rahatlıkla işlemi yapabileceğimiz taraf. Yani 12 ile 16'yı toplayacağız. 12 ile 16'yı topladığımız zaman ne ediyor? 2, 6 daha 8, 1, 1 daha 2, 28. Bu tarafın toplamı 28. O zaman ne yapacağız? Bu tarafın toplamı da 28 olmalı. 15 ile neyi toplarsam 28 eder. Nasıl yaparım? 28'den 15'i çıkarırım ve şu kutudaki sayıyı bulurum. 3, 1, 13. 13. Sağlamasını yapmaya kalktığımızda da 15 ile 13'ü topladığımızda 28 ediyor. 12 ile 16'yı topladığımızda da 28 ediyor. Dolayısıyla eşittir. 28 eşittir 28'e. Demek ki şuradaki bulduğumuz sayı doğru. Gelelim buraya. Eşitliğin bu tarafında verilmeyen bir sayı var. Bu tarafında da ikisi de verilmiş. Demek ki bunu bir yapmam gerekiyor. Daha sonra bunun sonucundan faydalanarak bunu da bulacağım. 26 ile 38'i topluyorum. 6, 8, 14 elde var 1, 3, 2, 5, 1 daha 6, 64. Buranın toplamı kaçmış çocuklar? 64. O zaman buranın toplamı da 64 olmalı. Çünkü eşittir deniyor. Şimdi ben ne ile 24'ü toplarsam 64 eder? Yani bir sayıyla 24'ü topladığım zaman 64 edecek. Bu sayımız kaçtır? Bunu nasıl buluyoruz? Toplama işleminde toplananlardan birini bulmak için toplamdan şu 24'ü çıkarıyoruz. Çıkarma işlemi yapıyoruz yani. 0, 4, 40. Baktığımızda 40 ile 24 toplayınca 64, 26 ile 38'i zaten topladık 64, 64, 64'e eşittir. Çocuklar bazen eşittirin bu tarafında yapılan işlem ile bu tarafında yapılan işlem farklı olabilir. Ama sonuçlar daima aynı olmalıdır. Yani burada bu tarafta sağ tarafında toplama yapılıyor, sol tarafında çarpma yapılıyor. Bu olabilecek bir şeydir. Önemli olan bizim için sonuçtur. Ne yapacağız? Yine buradaki toplama işlemini yapacağız. Çünkü verilmeyen taraf bu tarafta. Bunu doğrudan bulamayız. Ama bunun sonucunu hemen bulabiliriz. 18 daha 18 ediyor. Peki o zaman buranın sonucu da 18 edecek çocuklar. Çünkü eşittir işareti var bakın. Şimdi gelelim işlemimize. Sonucu 18. 6 çarpı 6 çarpı, evet bakın soru işareti eşittir 18. Ben 6'yı neyle çarparsam 18 eder çocuklar? Evet, 3 ile çarparsam 18 eder. Ya da buradaki bir çarpma işleminde çarpanlardan birisini bulmak için ne yapacağız? 18'i 6'ya böleceğiz. Eşittir 3. Burası 3. 6 kere 3 18. 8, 10 daha 18. Gördüğünüz gibi eşitliği tam olarak bulduk. Yani bu kutudaki sayıyı bulduk. 3. Birkaç tane de buradan yapalım. 630 bölü 7 eşittir. Bakın eşittir. Altıgen artı 18. Yani eşitliğin bu tarafındaki ile sonuç ile bu tarafındaki sonuç aynı olacak. Daha sonra da bundan faydalanarak altıgenin içindeki sayıyı bulacağız. Önce verilenlerden bakalım. 630'u 7'ye bölelim. 630'u 7'ye bölelim. 63'te 7, 6'da 7 yok. 63'te 7, 9 defa. 9 kere 7 63.
Çıkarıyoruz. 0'da 7 yok. Yukarıdaki 0'ı indiriyoruz. 0'da 7 yok. O zaman buraya bir 0 koyuyoruz. Yukarıdan indirdiğimiz sayı bize yardım etmedi. 90. Demek ki çocuklar burası 90 olacak. O zaman eşittir dediği için şuradaki eşittir. Burası da 90 olacak. Şimdi ben ne ile 18'i toplarsam 90 eder. Altıgenle 18'i toplayacağım ve sonuç 90 etmeli. Toplama işleminde bu taraftaki sayıyı bulmak için ne yapıyoruz? 90'dan 18'i çıkarıyoruz. Evet, 0'dan 8 çıkmaz. 10'dan 8 çıktı 2. 8'den 1 çıktı 7, 72. Demek ki burası ne olacakmış? 72. 72 ile 18'i topladığımız zaman 90. Bu tarafa geçiyoruz. 630'u 7'ye böldüğümüz zaman da sonuç 90'dır. Bir tane de buradan yapalım. Burada da eşitliği yapmış. Gördüğünüz gibi her iki tarafta da sayılar verilmiş. Burada diyor ki eşitliğin sağ tarafındaki işlemin sonucu ile sol tarafındaki işlemin sonucu aynı mı? Aynıysa eşitlik doğru demektir. Hangileri doğru, hangileri yanlış? Onu soruyor. Burada eşitliğin sağ tarafındaki 24 ile 1'i çarptığımız zaman sonuç nedir çocuklar? 24'tür. O zaman şu işlemin sonucu da 24 olmalı ki doğru olsun. Bakalım doğru mu? 2400'ü 100'e bölme nasıldı? Şuradaki sıfırlar gidiyor iki tanesi. Burada da iki tanesi gidiyor. 24'ü 1'e böldüğümüz zaman nedir sonuç? 24. Evet, gördüğünüz gibi sağ taraftaki işlem ile sol taraftaki işlemin sonuçları aynı çocuklar. 24 eşittir 24. Demek ki bu doğru. Evet çocuklar, buradaki soruları yapalım. Bakın buradaki terazi dengede. Yani şununla şu eşit. Bize alt tarafta büyük yumurtanın 24 gram ettiğini vermiş. 24. Ve aynı zamanda bir şey söylüyor. Küçük yumurtaların da kütleleri eşittir. Küçük yumurtaların kütleleri eşitmiş. Demek ki bu nasıl bir şey? Bu taraf 24 ise bu taraf da 24 olmalı. Eşitliği koruyabilmemiz için, değil mi? Peki bu yumurtaların bir tanesinin kaç gram olduğunu nasıl bulacağız? Eşit olduğu için bunlar 24'ü 3'e bölersek, 24'ü 3'e bölelim. Kaç ediyor? 8 ediyor. O zaman şu küçük yumurtaların her birinin 8 gram ettiğini bulmuş oluyoruz. Gelelim buraya. Bakın ipucunu veriyor burada. Küçük yumurtaların her biri 7 grammış. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 7 35. Demek ki terazinin bu tarafı 35. O zaman burası da 35 olacak. Dolayısıyla burada bir tane yumurta olduğu için büyük yumurta, bunun da 35 gram olmalı ki eşit olsun. 35 diyebiliriz. Eşitliğin doğru olabilmesi için A yerine ne gelecek? Ve A yerine hangi sembol gelecek? Bakın çocuklar, bu değişik bir soru. Şimdiye kadar biz rakam bulmaya çalışıyorduk. Şimdi ise buraya hangi işlemi yaparsan eşitlik korunur diyor. Burada çocuklar 15 ile 4'ü çarpıyoruz. 15 ile 4'ü çarptığımızda 15 çarpı 4, 4 kere 5 20, elde var 2, 4 kere 1 4, 2 daha 6. Demek ki şuranın çarpımı 60 olacakmış. O zaman burası da 60 olacak eşitlik olabilmesi için. Peki Ben burada 40'ı 20 ile ne yaparsam 60 olur? Mesela 40'ı 20 ile çıkarırsam, 40'tan 20'yi çıkarırsam 60 olur mu sonuç? Hayır. Peki bu gitti. Çarparsam o zaman çok büyük bir rakam çıkar. 800 çıkar. Bu da gitti. 40'ı 20'ye bölersem ne olur? 2 tane 20 olur. 2 olur sonuç. Ama ben sonuç 60 olsun istiyorum. Yani 40 ile 20'yi bir şey yapacağım ve sonuç 60 çıkacak. Ne olur? Artı, yani toplarsam 60 olur. Cevap A şıkkı. Çocuklar, şimdiye kadar yaptığımız işlemler matematikte eşitlik konusunu öğrenmemiz içindi. İşlemler bazında. Şimdi ise bu işlemleri niçin öğrendiğimizi görüyoruz. Bu tarz problemleri yapmak için. Bakalım hemen. Burada cevabı var ama bir de ben anlatayım. Hangi sayının 8 eksiği 25'in 5 katına eşittir? Gördüğünüz gibi burada da bir eşitlik var ve eşitliğin ne demiştik? Sağ tarafı sol tarafı var. Bu sol tarafında ya da sağ tarafında verilmeyenlerden birini bulmamızı istiyor yine bu soruda da. Bakalım hangi sayının 8 eksiği? Bakın hangi demek kutu. Kutuyu koyabilirsiniz bu tarz sorularda. Hangi sayının 8 eksiği? Eksiği demek çıkarma. 8 eksiği. Evet, bakın buraya kadar bir soru var. Buraya kadar da bir soru var. Bu şekilde de görebiliriz. Eşittir 25'in 5 katına. 25'in 5 katına. Yani hangi sayının 8 eksiği ile 25'in 5 katı eşittir diyor. Biz ne yapacağız? Yine burada 25'in 5 katını bulacağız. Kaçtır? Şurada var 125. O zaman bu tarafın da sonucu 125 olacak. Burada bir çıkarma işlemi var. Kutudan 8'i çıkaracağız ve 125 edecek. Eksilerini bulmak için ne yapıyorduk? 125 ile 8'i topluyorduk. 125 ile 8'i de burada toplamış 133. Yani kutunun değeri burada ne? 133. 133'ten 8'i çıkarırsan 125. 25 ile 5'i çarparsan 125. Başka bir soru yapalım. Hangi sayının yarısı 36'nın 10 katı? Bakın hangi sayının yarısı ile 36'nın 10 katı birbirine eşit? Hangi sayının, bu hangi sorusunu görünce direkt kutu yapabilirsiniz çocuklar. Hangi sayının yarısı, bakın burada geçen sene görmüştük. Bir sayının yarısı demek ikiye bölmek demekti değil mi? Burada da aynı şey geçerli. Hangi sayının yarısı, evet bir taraf bu, 36'nın 10 katına eşittir. Eşit olacak. Neye eşit olacak? 36'nın 10 katına eşit olacak. Ne yaptık? Problemimizi işleme dökmüş olduk şimdi. Eşittirin bilinen tarafını yapalım. 36 çarpı 10 nedir çocuklar? 36 çarpı 10 kısa yoldan 36 çarpı 1 36, sıfırı sonradan koyuyoruz 360. Bir tarafı 360. Diğer tarafı da ne olacak o zaman? 360 olacak sonucu. Peki bir bölme işleminde Bölüyorum 2'ye ve sonuç 360 çıkacak. Nasıl yapıyorduk burada? Bölüneni bulmak için 360 ile 2'yi çarpıyorduk. Kalanı ekliyorduk değil mi? Ama burada kalanımız 0. 360 ile 2'yi çarpmamız yeterli. 360 çarpı 2, 2 kere 0, 0, 2 kere 6, 12, elde var 1, 2 kere 3, 6, 1 daha 7, 720. 720'ymiş. Evet. Hangi sayı dediğimiz o sayı 720'ymiş. 720 hangi sayının yarısı? Yani 720'nin yarısı 360. 36'nın 10 katı 360 ve eşittir diye soruyor. Şurası 0. Eşittir diye soruyor ve eşitlik sağlanmış oluyor. Ne ile? 720 ile. Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi burada da bir eşitlik var. Eşitliğin sağ tarafı ile sol tarafı birbirine eşitmiş. İşlemleri yaptıktan sonra sonuçları eşitmiş. Bize neyi soruyor? Bize AB sayısını soruyor ve AB sayısını bulduktan sonra bu rakamları birbiriyle çarp diyor. Sorumuzu şöyle bir inceleyince bir şey göreceksiniz. Eşitliğin bu tarafında 27 var, bu tarafında da 27 var. Bu tarafında 23 var, bu tarafında da 23 var. O zaman geriye kalan ve bu işlemler çarpma işlemi, çarpma işlemi, çarpma işleminde ne vardı? 3 sayıyı birbiriyle çarparken yerlerinin değişmesi sonucu etkilemiyor. Sonuç yine aynı çıkıyor. O zaman burası ne olacak? Burası da 36 olacak. Önce 36 ile 27'yi çarpacağız burada parantez içinde olduğu için. Sonra 23'ü çarpacağız. Bunun sonucu ile 27 ile 23'ü çarpacağız bu tarafta da önce. Sonra buradaki sayıyı çarpacağız. Sonuç nedir çocuklar? Sonuç aynıdır. Aynıdır. İkisi de aynıdır. Ben buradaki ve çarpma işlemlerinde de sayıların yerlerinin değişmesi sonucu etkilemiyordu. Burada 27 var. Burada da var. Burada 23 var. Burada da var. O zaman ne olacaktır bu AB? 36 olacaktır. 36. Bu tarafta 27 ile 23'ü çarpmış. Sonra 36'yı çarpmış. Burada da 36 ile 27'yi çarpmış. Sonra 23'ü çarpmış. Bu şekilde de daha önceden öğrendiğimiz kuralı bu soruda uygulayarak yapabiliyoruz. 36. A3, B6 çarparsan ikisini ne eder? 18. Aşağıdaki eşitliğin sağlanması için üçgen yerine sırasıyla hangi işlem sembolleri gelmelidir? Burada da çocuklar ne yapacağız? Eşitliklerin hangi işlemlerle yapıldığını bulacağız. Gördüğünüz gibi bu sefer elimizde 3 tane sonucunu bulmamız gereken sayı var. Yani burası 8 ise burası da 8, burası da 8. 3 tane işlemimiz var. Bu eşitlikler nasıl sağlanır? O işlemleri bizden bulmamızı istiyor. Başlayalım A şıkkından. Artı, eksi, çarpı. Artı, eksi. İkisini de bir deneyelim isterseniz. 48 ile 8'i topladığımız zaman ne oluyor? 56.
80'den 2'yi çıkardığımız zaman 78. O zaman bu gitti. Eşitlik sağlanmadı. B şıkkına bakalım. Eksi ve artı. Eksi, artı. 48'den 8'i çıkaracağız. 40. 80 ile 2'yi topladın 82. Eşitlik sağlanmıyor. Artık üçüncüye gitmemize bile gerek yok burada. İkisi sağlanmadığı için direkt yanlış diyoruz. Gelelim buna. Eksi ve bölü işaretlerini koyalım. 48'den 8'i çıkardık 40. 80'i 2'ye böldük 40. Aa, ikisi oldu. O zaman üçüncüyü de deneyelim. Çarpı 20 ile 2'yi çarptık 40. Gördüğünüz gibi burada oluştu. Artık D'ye bakmamıza gerek yok. 40, 40, 40. Demek ki burada hangi semboller konulmalı? Eksi, bölü ve çarpı sembolleri koyulmalı. C şıkkı. Evet çocuklar, matematikte eşitlik konusunu işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler çocuklar.